Dünyada sadece 3 kişinin çözdüğü bir bilim gizemini çözebilir misiniz? Bilimin kalbine doğru bir yolculuğa hazır olun. En küçük atomdan en büyük galaksiye kadar keşfedilmeyi bekleyen sayısız harika şey var. Bugün özellikle ilgi çekici bir bulmacayı, en parlak beyinleri bile şaşırtan bir bulmacayı çözmek için bir maceraya atılıyoruz. Düşünme keplerinizi takmaya ve bilimsel araştırma dünyasına dalmaya hazır olun. Meydan okumaya hazır mısınız? Haydi başlayalım. İlk ipucumuz, büyüleyici kimyasal reaksiyonlar dünyasında yatıyor. Kimya laboratuvarlarında gerçekleşen bu reaksiyonlar bilim insanlarının ilgisini çekiyor. Berrak, parıldayan bir sıvıyla dolu bir beher hayal edin. Bu sıvı ilk bakışta sıradan görünebilir. Özel bir çözeltiden sadece birkaç damla ile sıvı, canlı bir renk kaleidoskopuna dönüşüyor. Bu değişim göz kamaştırıcı ve büyüleyici. Bu dramatik dönüşüme ne sebep oluyor? Hangi kimyasal süreçler bu renk değişimini tetikliyor? Cevap, moleküllerin büyüleyici etkileşiminde yatıyor. Moleküller arasındaki bu etkileşimler, kimyanın temel prensiplerini gözler önüne seriyor. Üretilen belirli renkleri ve reaksiyonun hızını analiz ederek, bilim insanları bu kimyasal konuşmaların dilini deşifre edebilirler. Bu analizler kimyanın derinliklerine inmemizi sağlar. Bu renk değiştiren sıvı, bilimsel gizemimiz hakkında neyi ortaya çıkarabilir? Bu sıvının sırları bilim dünyasında yeni keşiflere yol açabilir. Bir sonraki ipucumuza geçerken beyin hücrelerinizi çalıştırmaya devam edin. Bilimsel merakınızın peşinden gidin ve bu büyüleyici dünyayı keşfetmeye devam edin. Yolculuğumuz şimdi bizi görünmez ama inanılmaz bir güce sahip olan sesin alemine götürüyor. Ses, sadece duyduğumuz bir şey değil, aynı zamanda hissettiğimiz ve hatta gördüğümüz bir fenomendir. Hiçbir rock konserinde zeminin titreştiğini hissettiniz mi? Bu titreşimler ses dalgalarının enerjisinin bir sonucudur. Veya yetenekli bir şarkıcının kulakları sağır eden tiz notalarına hayran kaldınız mı? Bu notalar, sesin ne kadar güçlü olabileceğini gösterir. Bilim insanları, ses dalgalarının enerjisini tıbbi görüntülemede hassas eserleri temizlemeye kadar çeşitli amaçlar için kullanmışlardır. Ses dalgaları, ultrason gibi tıbbi cihazlarda kullanılarak iç organlarımızın görüntülenmesini sağlar. Bilimsel gizemi çözme arayışımızda, sesin potansiyelinin dramatik bir gösterimiyle karşılaşıyoruz. Bir bardağın yalnızca ses dalgaları kullanılarak kırılması. Bu, sesin ne kadar güçlü ve etkili olabileceğinin bir kanıtıdır. Bir ses dalgasını, bardağın rezonans frekansıyla eşleşecek şekilde hassas bir biçimde ayarlayarak, bardağın giderek artan bir yoğunlukla titreşmesine neden olabiliriz.
Bu titreşimler ses dalgalarının gücünü ve etkisini gösterir. Sonunda titreşimler o kadar güçlü hale gelir ki bardağın yapısal bütünlüğünü aşarak kırılmasına neden olurlar. Bu, sesin ne kadar güçlü ve etkili olabileceğinin bir başka örneğidir. Son ipucumuzu araştırırken bunu aklınızda bulundurun. Sesin gücü ve etkisi, keşfetmeye devam ettiğimiz bir gizemdir. Dördüncü bölüm, DNA'nın sırlarını çözmek. Son ipucumuz, her canlı hücrenin kalbinde, yaşamın planı olan DNA'da yatıyor. Bu mikroskobik molekül, canlı bir organizmayı oluşturmak ve çalıştırmak için gereken tüm talimatları içeriyor. Farklı türlerdeki DNA dizilerindeki ince varyasyonları inceleyerek, bilim insanları yaşamın evrimsel yolculuğunu izleyebilirler. Bu deneyde görünmeyeni görünür kılarak basit bir muzdan DNA çıkaracağız. Birkaç ev malzemesi kullanarak muzun hücrelerini kırabilir ve DNA'yı izole edebiliriz. Sonuç, yaşamın kendisini anlamanın anahtarını tutan ipliksi beyaz bir madde. Beşinci bölüm, ipuçlarını birleştirmek, keşiflerin bir dokuması. Kimyasal reaksiyonların renk değiştiren dünyasını keşfettik, ses dalgalarının gücüne tanık olduk ve yaşamın planını ellerimizde tuttuk. Her ipucu görünüşte farklı olsa da bulmacanın benzersiz bir parçasını sunuyor. Renk değiştiren sıvı, moleküllerin karmaşık etkileşimlerine işaret ederken, kırılan bardak enerjinin gizli potansiyelini gösterdi. Son olarak, çıkarılan DNA bize tüm canlıların birbirine bağlılığını hatırlattı. Bu bağlantıları anlayarak evrenin ve içindeki yerimizin daha derin bir anlayışını elde edebiliriz. 6. Bölüm, Şok edici açıklama, Mars'ta yaşam mı? Mars'ta yaşam olasılığı bilim dünyasında uzun süredir tartışılan bir konu. Kızıl gezegenin yüzeyinde su izleri ve organik moleküller bulunması bu olasılığı daha da güçlendiriyor. Ve şimdi hepinizin beklediği an, büyük açıklama. Bilim insanları Mars'ta yaşamın izlerini bulduklarını iddia ediyorlar. Renk değiştiren sıvıyı, kırılan bardağı ve muz DNA'sını birbirine bağlayan nedir? Bu üç unsur, Mars'ta yaşam arayışında önemli ipuçları sunuyor. Cevap, dünya dışı yaşam arayışında yatıyor. Bilim insanları, Mars'ta yaşamın izlerini bulmak için çeşitli yöntemler kullanıyorlar. Renk değiştiren sıvı, diğer gezegenlerde bulabileceğimiz kimyasal imzaları temsil ederken, bu kimyasal reaksiyonlar, yaşamın varlığını gösterebilecek önemli işaretlerdir. Kırılan bardak, gök cisimlerini şekillendiren güçlü kuvvetleri simgeliyor. Peki ya muz DNA'sı? Bu, yaşamın temel yapı taşlarının evrensel olduğunu gösteriyor. Yaşamın tüm çeşitliliğiyle en beklenmedik yerlerde bile mümkün olduğunun bir hatırlatıcısı.
Mars'ta yaşam arayışı bu çeşitliliği anlamamıza yardımcı olabilir. Mars'taki son keşifler, yaşamın yapı taşları olan organik moleküllerin varlığını ortaya çıkardı. Bu moleküller, Mars'ta yaşamın bir zamanlar var olabileceğine dair güçlü kanıtlar sunuyor. Henüz kesin bir uzaylı yaşam kanıtı bulamasak da bu bulgular, Mars'ta yaşamın mümkün olabileceğini gösteriyor. İpuçları bizi keşif ve hayal gücünün sınırlarını zorlamaya teşvik ediyor. Oldukça cezbedici. Mars'ta yaşam arayışı, insanlığın en büyük maceralarından biri olmaya devam ediyor. 7. Bölüm, Bilgi arayışına katılın. İşte bilimsel bir gizem çözüldü. Ama keşif yolculuğumuz burada bitmiyor. Evren, çözülmeyi bekleyen gizemlerle, keşfedilmeyi bekleyen harikalarla dolu. Kanalımıza abone olun ve merakın hüküm sürdüğü ve keşif heyecanının her köşe beklediği bilimsel bir keşif yolculuğuna çıkın.